Sayın Süleyman Soylu Beyefendi. Hepinize bak Allah rızası için yalvarıyorum. Ben şimdiye kadar sustum. Ben sustum. Ama bu saatten sonra susmak yok. Hangi devlet, hangi millet hepsinin elini ayağını öperim. Ama bu saatten sonra susma diye bir şey yok.
Tiyatrocuları çıkartıp müvekkilime Gülay Uygun'a iftirayı atmıştır ve o kadıncağız o iftirayı yedirememiştir. Bugün sabah bana ağlayarak mesaj atıp abi benim hiçbir suçum yok, oğlum suçsuz, ben bu iftirayı nasıl kaldıracağım? Ağlamaklı aradı. Kendisine hemen dönmeye çalıştım ama dönemedim ve akşam saatinde de maalesef cansız bedeniyle karşılaştık. O yüzden bunun tek suçlusu medya maymunlarıdır. Müge Anlı'dır. Müge Anlı hiçbir şekilde bir olayın çözümüne ilişkin bir şey yapmıyorsunuz. Olayları çözülecek yer adliyedir.
Sayın Savcım, Sayın Ağam.
Buyurun.
Bir şey konuşabilir miyim? Ben şu andaki Türkiye Cumhuriyeti'nin, Türkiye Cumhuriyeti'nin öğretmeni bir kadın kendini Müge Anlı için öldürdü bir kelimesine zatı yazmış benim eşim yanına yazmış. Benim e, benim kağıdı bırakmış benim ölüm nedenim Müge
Ölümüm.
Müge Anlı ve o kızın ailesi.
Anlı diye. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanım. Ben çok koştum bu yollarda. Senler ve bütün Türkiye Cumhuriyeti'nin bayrağının altında yaşadım.